Bitirmek niyetindeyim. Ee, biraz önce e, iki bin yirmi L G S'de matematikte hangi konulardan soru çıkacağını söylemiştik birinci dönem için. E, birinci dönemden sorumlusunuz. Yine bu kez de fen e, bilimlerinde hangi konulardan e, sorumlu olacaksınız? E, onlara yer vereceğiz. Onları kısaca ben size kısaca anlatmaya çalışacağım. Evet, e, aynı zamanda da e, bu söylediklerimizin tabii ki doğal olarak bağlayıcılığı var. O yüzden de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da ben rica ettim e, kontrol etsin diye e, yazıları hazırladığım metni e, atladığım bir şey var mı diye. E, onları şimdi onaylananları, e, tamam olanları sizlerle paylaşıyorum. Fen bilimleri de bunlardan bir tanesi. Evet, gelelim üniteye. Mevsimler ve iklim, dünya ve evren. Mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin nasıl oluştuğuna ilişkin e, tahminlerde, oluşuma ilişkin tahminlerde bulunur diyor öğrenci. E, dünyanın dönme eksenine değinilir. Dönme ekseniyle güneş etrafında dolanma düzlemi arasındaki ilişkiye değinilir. Işığın birim yüzeye düşen enerji miktarının mevsimler üzerindeki etkisi, bunu soracaklar. Yani bu buralardan konular gelecek. İklim ve hava hareketleri yine bir başlığımız. Burada iklim ve hava olayları arasındaki farkı açıklamanız beklenecek. İklim biliminin bir bilim dalı olduğu ve bu alanda çalışan uzmanlara da iklim bilimci adı verildiğini, yani klimatolog dendiğini biliyor olmanız gerekecek. E, ikinci bölümümüz ne? D N A ve genetik kod, canlılar ve yaşam ünitesi. D N A ve genetik kodda da nükleotit, gen, D N A ve kromozom kavramlarının e, bilmeniz gerekiyor. E, bu kavramlar arasında da ilişki kurmanız gerekiyor. Bazılarının isimleri verilirken burada pürin ile e, pirimidin ayrımı gösterilmemiş oluyor size. Yani bu çıkmayacak demektir. D N A yapısı, bir model üzerinde bu yapıyı göstermeniz bekleniyor. Hidrojen, e, glikozit, ester, fosfodiester bağlarına girilmiyor. Bunlar istenmiyor. D N A'daki hataların onarılıp onarılmadığını belirler, belirtir. E, bu konuda bilginiz olması gerekiyor. D N A'daki nükleotit hesaplamalar verilmiyor burada. D N A'nın kendini nasıl eşlediğini ifade eder. Replikasyon ifadesi kullanılmıyor. Eşlenme deneyleri anlatılmıyor. Eşlenme ile ilgili hesaplama sorularına girilmiyor. Yani bu bölümlerden çıkmayacak demektir. Kalıtıma baktığımızda kalıtımla ilgili kavramları tanımlar. Gen, fenotip, genotip, saf döl ve melez döl kavramlarını bilir. E, baskın ve çekinik gen kavramlarına e, değinilir. Bunları bilmeniz beklenir. Tek karakter çaprazlamaları ile ilgili problemler çözerek sonuçlar hakkında yorum yapar. Çaprazlamalarda sadece bezelye karakteri kullanılır. Diğer canlılarda da karakterlerin aktarımına benzer olduğu vurgulanmış olur. İnsanda çocuğun cinsiyetinin babadan gelen eşey kromozomu ile belirlendiği bilinir, vurgulanır. Akraba evliliklerinin genetik sonuçları, e, mutasyon, modifikasyon, e, örneklerden yola çıkarak yine mutasyon, yani bu konulardan hep sorumlusunuz. Mutasyonla modifikasyon arasındaki e, farklarla ilgili çıkarımlarda bulunur. Adaptasyon, yani çevreye uyum, yine sorumlusunuz. Canlıların yaşadıkları çevreye uyumları ile ilgili e, örneklerden sorumlusunuz e, ve e, adaptasyonların kalıtsal olduğu vurgulanıyor. Peki biyoteknoloji bölümü var. Biyoteknolojide de genetik mühendisliğini ve biyoteknolojiyi ilişkilendirmeniz bekleniyor. Islah, neler var bunun içerisinde? Islah, aşılama, gen aktarımı, klonlama, gen tedavisi örnekleri üzerinde duru, durulur. Ee, ne sormak istiyorsun? Ee, yine biyoteknolojik uygulamalar kapsamında oluşturulan ikilemlerle bu uygulamaların insanlık için yararlı ve zararlı yönleri tartışılır. Yani bu tür sorular çıkar karşınıza. Gelecekte genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarının neler olabileceği konusunda e, tahminler, tahminlerde e, bulunulur. E, birazdan cevap vereceğim. Basınç ünitesine geliyoruz. Fiziksel olaylar ünitesi yani. Basınçta katı basıncını etkileyen değişkenler. Basınç birimi olarak Pascal veriliyor. Matematiksel bağlantılara burada girilmiyor yalnız. Sıvı basıncını etkileyen değişkenleri tahmin ediyorsunuz. Bu bekleniyor. Gazların da sıvılarla aynı şekilde basınç uyguladıkları belirtiliyor. Açık hava basıncı mesela bunlar, bunlardan bir tanesi örneklendirilebilir. Matematiksel bağlantı yok. E, katı, sıvı ve gazların basınç e, özellikleri günlük yaşam ve teknolojideki uygulamalarına örneklerle yer veriliyor. Sıvı basıncı ile ilgili Pascal prensibi uygulamaları örneklendiriliyor. Bilimsel bilgi türü olarak da ilke ve prensiplere de yine vurgu yapılıyor. Bir başka üniteniz yine sorumlu olacağınız madde ve endüstri, madde ve doğası, periyodik sistem, yani periyodik sistemle ilgili e, grup ve periyotların nasıl oluştuğu, Periyodik sisteme niçin ihtiyaç duyulduğu, bu nasıl oluşturulma süreci olduğu, bunlar, bunlardan bilginiz olması bekleniyor. Yine elementleri periyodik tablo üzerinde metal, yarı metal ve ametal olarak göstermeniz yine bekleniyor. Sınıflandırmanız bekleniyor. E, soy gazlar yine burada e, konunuz sizin. Fiziksel kimyasal değişimler, fiziksel kimyasal değişimler arasındaki farklar olaylarla birlikte örneklendiriliyor. Bu tür sorular çıkabilir. Kimyasal tepkilemeler var yine, tepkimeler. E, bileşik kimyasalların tepkime sonucunda oluştuğunu e, oluştuğunu bilir. Kimyasal tepkileme denklemlerine formüller kullanılarak girilmez diyor. Yani bu bölümü yok. Asitler ve bazlar, buradan da sorumlusunuz. Asit ve bazların genel özellikleri, bunu biliyor olmanız gerekecek. Günlük yaşamdan örnekleyebilmeniz gerekecek ki L G S soruları hep günlük yaşamla ilişkilendiriliyor. Günlük hayatta ulaşılabilecek malzemeleri asit baz ayracı olarak kullanmanız bekleniyor. Maddelerin asitlik ve bazlık durumuna ilişkin pH değerlerini kullanarak çıkarımda bulunmanız yine yine bekleniyor. Konuyla ilgili deney yoluyla çıkarım yapmanız. Fen soruları L G S'de daha çok deney düzenekleriyle ilgili oluyor. Bunu unutmayalım. Asit ve bazların çeşitli maddeler üzerindeki etkileri, bunlar da önemli. Temizlik malzemesi olarak kullanılması sırasında oluşabilecek tehlikeler yine bunlar da önemli. Ve asit yağmurlarının önlenmesine ilişkin mesela öneri sorabilirler. E, yorum yap, yaptıracak soru gelebilir. Asit yağmurlarının oluşum sebepleri yine konularınız arasında. Evet, e, soruyorsunuz hani fen zor mu olur? E, konu sınırlaması geldiği için birinci üniteden sadece birinci dönemden e, soru sorulacağı için aynı üniteden daha az soru yerine daha çok soru çıkacak. Yani konulara, e, yani detaya, evet detaylara daha e, daha çok girilecek. O yüzden de mutlaka e, konuları çok iyi anlamış sindirmeniz gerekiyor ki bu soruları yapabilirsiniz. Ama olumsuz olarak da bakmayın. Sonuçta konu da azalmış oldu. E, çalışacağınız konular azalmış oldu. Bunları çok daha rahat e, çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Matematiği yaptık. Feni yaptık. Ee, birazdan İngilizce yapalım mı? Birazdan sırada İngilizce diyelim. Hem o kısa, benim de biraz sesim e, düzelmiş olsun. E, görüşmek üzere. Şimdi birazdan yine beraber olacağız. Oturmuşken elimde hazır beş tane ders var. E, onları bitirelim. Türkçe hariç. Türkçeyi de e, Milli Eğitim Bakanlığı ile bir kere daha kontrol edeceğiz. O kontrolden sonra size, sizinle e, paylaşacağım onu da. Şimdilik hoşça kalın.